Merhaba, ben İpek. Bu C Y iki pratiğinde güçlü bir arkaya eğilme olan Ustrasana'nın ikinci aşamasını çalışacağız. Ustrasana dediğim gibi çok güçlü bir arka eğilme, çok güzel bir kalp açıcı. Bedenimizin ön tarafını günlük hayatta biraz kapatıyoruz teknolojiyle, şunla bununla. Ama düşünün süper kahramanları. Hiç böyle bir süpermen gördünüz mü? Açtıkça güçleniyoruz, kendimizi biraz daha güzel ifade ediyoruz. Haydi hep beraber kalpleri açıyoruz. Bugünkü C Y iki pratiğinde de bir tane bloğun yanında hazır olsun. Metin ön tarafına kalçalar ayak mesafesi paralel olacak şekilde gel. Kollar iki yana, Tadasana. Nefes alırken kaldır kolları yukarı, Utthita Hastasana. Katlan, el parmak uçları yere, Uttanasana. Dizlerini hafifçe bükük kullanabilirsin ilk ön eğilme için. Yarı yola açıl, Ardha Uttanasana. Katlan, Uttanasana. Ellerini beline al, kürek kemiklerini birbirine yaklaştırıp göğüs kafesi açık bir şekilde yukarıya kalk ve kolları indir iki yana, Tadasana. Aç kolları yukarı, Utthita Hastasana. Katlan, Uttanasana. Yarı yola açıl, Ardha Uttanasana. Katlan, Uttanasana. Eller bele, dirsekler tavana ve açık bir göğüs kafesiyle yukarı, kolları indir iki yana. Omuzları geriye doğru yuvarla. Omuzları geride tutarak kolları uzat tavana doğru. Utthita Hastasana. Katlan, Uttanasana. Yarı yola açıl, Ardha Uttanasana. Elleri yerleştir, omuz mesafesi ve paralel, ayakları gönder geri, plank pozu. Omuzlar el bileklerinin üzerinde, kollar, bacaklar güçlü. Kalbini ileriye doğru açıp buradan tamamen inmetin üzerine ayakların üstünü bastır, kaldır göğüs kafesini, kobra. Aşağıya doğru inip tak ayak parmaklarını ve aşağı bakan köpek. Ellere doğru yürü, yarı yol, Ardha Uttanasana, katlan, Uttanasana. Eller bele, tam yol yukarı. Hemen uzat aynı nefeste kolları Utthita Hastasana ve bacakları birbirine doğru çekip biraz göğüs kafesini yukarıya doğru kaldır. Gel katlan, Uttanasana. Yarı yol, Ardha Uttanasana, plank.
Tam yol yere. Bu sefer el parmak uçlarını metinin hafifçe dışına doğru taşı. Dirseklerini tavana çevir, bacaklarının üstünü bastır yere ve destekli kobra için kaldır göğsü yukarı. Leğen kemiğin yerde, bacaklar güçlü, göbek deliğinden yukarıya doğru aç göğsü. Aşağıya doğru in, elleri göğsün iki yanına al ve dört ayaktan geçerek aşağı bakan köpek. Ellere doğru yürü, yarı yol Ardha Uttanasana. Dizleri bük, Utkatasana. İskemle pozu için kaldır gövdeyi yukarı. Katlan, Uttanasana. Yarı yol, Ardha Uttanasana. Plank. Plank'ten el ve ayağın yerini değiştirmeden aşağı bakan köpeğine doğru gel. Sağ ayağı sağ elin içerisine doğru yerleştirip sol dizini indir yere. Öndeki ayağın arkadaki dizin arası kalça mesafesi olsun denge için. Ve kaldır gövdeyi, aç kolları tavana. Sağ elinle sol el bileğini yakala ve gövdeni hafifçe sağa doğru eğerken kalçalarını öne doğru ağırlaştır. Bu bedenin özellikle sol tarafını, yan tarafını açacak ki arka eğilmelerde bedenin yan tarafının açıklığı da çok çok önemli. Aşağı bakan köpek. Sol ayağını getir sol elin içerisine, sağ dizi indir yere. Kaldır gövdeyi yukarı, aç kolları tavana. Low lunge. Bu sefer sol elle sağ el bileğini yakala. Gövdeni sola doğru eğerken bedenin sağ tarafını açıp kalçalarını hafifçe öne doğru ağırlaştır. Ortaya doğru gel ve aşağı bakan köpek. İkinci savaşçı Virabhadrasana iki için sağ ayağı iki elin ortasına doğru yerleştir. Sol ayak tabanını çevir. Ön topuklu arka ayağın iç kavisini hizala. Sağ dizi sağ ayak bileğinin üzerine tutmaya devam ederek kaldır gövdeni, aç kolları iki yana. Bacakları hiç değiştirmeden ters savaşçı. Sol kolu indir, sağ avuç içini gönder geri. Sağ dizi biraz daha büküp derinleştir pozu. Aşağı bakan köpek.
Sol tarafta ikinci savaşçı için sol ayağı yerleştir ikinin ortasına. Full pose. Ters savaşçı. Sol dizi biraz daha bük. Bedenin sol tarafını açmak için. Ve aşağı bakan köpek. Burundan al bir nefes, ağızdan bırak. Dizleri indir yere doğru. Kalçaların dizlerinin üstünde kalmaya devam etsin. Ve hem bir arka eğilme hem de bedenin önünü açan hem de arkasını açan bir poz olan yavru köpek puppy dog pozu için ellerini ileriye doğru yürütmeye başla. Alnını yere getir. El parmak uçların yerde aktif bir şekilde yeri itiyor olsun. Bu kürek kemiklerini birbirine yaklaştırmanı sağlayacak. Ve buradan kalbi mümkün olduğunca yere doğru sarkıt. Beş derin nefesten sonra elleri yavaş yavaş geriye doğru yürütüp şöyle bir topuklarına doğru otur. Şimdi Supta Virasana pozunun bir aşamasını ve ondan sonraki ikinci aşamasını çalışacağız. <clears throat> Bloğun yanında hazır olsun. Bloğa ihtiyacın olabilir ama belki de olmayabilir. Ben her iki aşamayı da göstereceğim. Şimdi dizlerin üstüne gel. Dizlerin arası kalça mesafesi. Ayaklarının arasını yine kendi kalçanın gireceği şekilde ayırıp ayaklarının parmaklarını tamamen yere doğru bastır ve sonra bloğunu şöyle bir kalçanın altına bir yerleştir. Bir bak burada durum vaziyet nasıl? Eğer burada çok rahatsan belki çekmeyi deneyebilirsin. Ha eğer oturamıyorsan yere o zaman hemen tekrar koy bloğunu altına. Ben bloğu çıkartacağım. Tamamen yere oturduktan sonra aktif bir şekilde topuklarımla kalçalarımı sıkıştırıyorum ve göğsü yukarıya doğru açıyorum. Birinci aşama.
İkinci aşama, elleri geriye doğru yürüttüm ve sonra alt kollar. Eğer bloğun üstünde oturuyorsan bu aşamada kal. Buradan sonrasını devam etme. Eğer bloğu çektiysen benim gibi, o zaman hep beraber full Virasana'ya doğru gidelim. Sırt üstü ve kollarını da uzat geriye doğru. Burada mümkün olduğunca kuyruk sokumunu ve dizlerini ileriye doğru uzatmaya devam et. Hafif bir belinde boşluk olacak. Bu çok normal. Hem üst bacakları açıyoruz hem de bir arkaya eğilme içerisindeyiz. Kalıyoruz. Üç nefes daha. Ve sonra girdiğimiz şekilde pozdan çıkmak için önce dirseklerin üzerine, hiç acele etme. Bel için hassas bir poz çünkü. Sonra avuçlar, el parmak uçları öne doğru gel ve kendini bir dört ayağın içerisine yerleştir. Dizlerin katlanmış olduğu için bacakların hassas olabilir. Dengelemek için şöyle bir bacağını uzat geriye, ayak parmaklarını tak altına. Şöyle birkaç kere bir git gel, bacaklar bir açılsın. Ve sonra diğer taraf. Hmm. Evet, artık Ustrasana deve pozumuza hazırız. Yine dizlerin arası kalça mesafesi. Ayak parmaklarını altına doğru kıvırıp her bir ayak parmağını kuvvetli bir şekilde yere bastırdığından emin ol. Kalçaları dizlerin üstünde tutmak için önce eller sakrumda başlayacağız. Ellerle kalçaları öne doğru itmeye devam ederek omuzlarını geriye doğru al, kürek kemiklerini yaklaştır ve bırak bedenin ön tarafı ve yan tarafı nefeslerinle yukarıya doğru açılmaya başlasın. Hiç acele etme. Ve artık en son gittiğin yerde, daha fazla açılamayacağım dediğin yerde şöyle bir elini indir. Eğer topuğun oradaysa, bulduysan hemen, yani aramıyorsan böyle, diğer eli de indir. Eğer topuğunu bulamadıysan elin belinde kalsın. Ellerinle topuklarını bas yere, kalçalarını öne doğru iterken kalp yukarı, baş geri. Ustrasana.
Pozdan çıkmak için önce başı toplayıp sonra elleri yine sakruma, adım adım ortaya ve hassaslaşan beli rahatlatmak için, çok güçlü bir poz çünkü. Yine dört ayağa gel, cat cow yapacağız kendi nefesimizle. Verdiğin nefesle kürek kemiklerinin arasını aç, baş ve kuyruk sokumunu düşür, sırtı yuvarla. Aldığın nefesle tam tersi baş ve kuyruk sokumunu kaldır yukarıya. Kürek kemikleri yaklaştı, bedenin önü açıldı. Verirken aç kürek kemiklerinin arasını, yuvarla sırtı. Al nefes. Yukarı. Bir kez daha. Ver nefes. İçeri. Ve sonra buradan dört ayak pozuna gelip artık biraz yaptığımız arkaya eğilmeleri dengelemek için birkaç tane de öne eğilme yapalım. Bacaklarını ileriye doğru uzat ve sağ dizin sol dizinin tam üzerine gelecek şekilde, diz diz üstüne gelecek şekilde yerleştir. Sağ ayağının yanı yerde olsun. Ve biraz bekle, bu bacak bütün ağırlığını bıraksın sol bacağın üzerine. Sol ayak parmaklarını tavana doğru çevir. Oturma kemiklerinden yukarıya doğru açıl. Ve sonra buradan ileriye doğru uzayıp bu açıklığı tutarak aşağıdaki sol bacağını yakala ve yine yuvarlak değil, açık bir göğüs kafesiyle pozun içerisinde kal. Baş serbest, ense uzun, yüz kasları yumuşak. O aktifliğin içerisinde mümkün olduğu kadar yüzü, nefesi rahat bırak. Yukarıya doğru kaldırıp gövdeni. Hiçbir şeyi değiştirme. Sadece alttaki bacağını kıvır ve üstteki ayak tabanını yere yerleştir. Bu bacağı kıvırdığında bu topuk sağ kalçanın altına girmek isteyecek. Şöyle hafifçe yana doğru aç ki her iki oturma kemiğin yere gelsin. Ardha Matsyendrasana için önce yukarı, Sonra sol kolla sarıl sağ dizine, sağ el parmak uçlarını yerleştir arkaya. Gövdeni önce yukarıya doğru aç, sonra göğüs kafesini sağa doğru çevir. Başın rahatsa sağ omuzda, değilse ortada kalabilir. Arkaya eğilmelerden sonra yapılan twistler özellikle omurga için çok çok faydalı ve dengeleyici. Buna dikkat etmek lazım. Mutlaka bir iki twist ekleyin arkaya eğildikten sonra pratiğinize. Yavaşça ortaya doğru gel ve değiştir bacakları. Bu sefer sağ bacağın ileride olsun, sol diz sağ dizin üzerine gelecek şekilde yerleştir. Bu tarafta daha iyi göreceksin. Ayağımın dışını aktif bir şekilde yere doğru bastırıyorum. Bacağın ağırlığını tamamen bıraktım. Önce yukarı, sonra ileri. Göğüs kafesi açık bir şekilde. Mühim olan başın bacağa değmesi değil, şu uzamayı, şu açıklığı koruyarak alttaki bacağın arkasındaki kasları, hamstringlerin açıldığını hissetmek. Yavaşça yukarıya doğru kalkıp alttaki bacağı kıvırıyoruz. Ardha Matsyendrasana twist için. Ve bu ayağımın tabanını hop yere yerleştirdim. Diz tabanı gösteriyor. Topuğu ittik yana. Oturma kemiklerinden yukarı. Ve sonra sağ kolla sol dize sarılıp sol el parmak uçları yerde. Ardha Matsyendrasana. Ortaya doğru dönüp son poz, son öne eğilme, Paschimottanasana için iki bacağını da uzat ileriye doğru. Bacakların arkasını bastır yere, ayak parmaklarını tavana çevir. Hafifçe ayak parmaklarının arasını aç. Ve yine gövdeni yükseltip kalbinle yön ver poza. İleriye doğru. Nereden yakalıyorsan bu açıklığı tutmak için, ister dizlerden altı, bilekler, ayakların dışı, ötesi. Sen kendi bedenine göre uyarla. Yeter ki yuvarlak değil, açık bir Göğüs kafesiyle. En son gittiğin yerde başı serbest bırak. Aldığın bir nefesle ellerini geriye yürüterek bacakların iki yanından gövdeni yavaşça bir kaldır. Biraz kal burada. Bir yaşa pozun etkisini. Ve sonra son dinlenme pozu Şavasana için sırt üstüne doğru geleceğiz. İstersen burada videonu durdurabilir ve Şavasana'yı uzatabilirsin. Ya da benimle beraber daha kısa kalabilirsin. Kollar gövdenin iki yanında, bacaklarını metin iki yanına doğru aç ve her şeyi serbest bırak. Namaste.